Kızlar, nereye gidiyoruz?
Ormana. Ormana.
Haydi gidelim ormana. Mantar toplamaya gidiyoruz değil mi?
Evet.
<laughs>
Evet.
Evet, ormana geldik. Hadi kızlar, bakalım mantarlar nerede, bulabilecek misiniz? Haydi.
Ate. Ate.
Mantar mı topladın? Mantar mı buldun?
Evet.
Wow, hadi topla bakalım.
Anne ne?
Çöp kızım, bir şey değil. Toprak evde temizlenir onlar. Lila hadi sen de yardım et ablaya.
Ne?
Bir şey olmaz, topla. Bravo Lila, koy çantana. Aferin. Bravo.
Anne
Hadi topla hepsini yerdekileri. Bravo Lila, bir sürü topladı benim kızım. Hadi ilerle bakalım hadi. Nerede var kızlar mantar, başka buldunuz mu?
Hayır. Sadece var o kirlilerden.
Hı hı. Yenilmeyenlerden var değil mi? Biz yenilen mantar arıyoruz.
Evet. Çünkü şey, o, o hayvanlar hani burada yaşıyor, yiyorlar onları.
Ha, o insanların yemediği mantarları hayvanlar mı yiyorlar? Bak bunlar mesela, bunlar yenilmeyen değil mi?
Evet. Aha.
Bunlar yenilmiyor Lila, bunları toplama, tamam mı? Mantar arıyoruz değil mi Liluş?
Mama. Mama, tak.
Yok, daha bulamadık. Bir yerde bulduk sadece. Başka bakınıyoruz. Başka var mı değil mi?
Tak, var.
Şurada var mı? Bunlar yenilmiyor. <laughs> Hadi yürü bakalım, mantar bul hadi.
Anne bak, burada var çok.
Wow, bulduk mu? Hadi.
No tak.
Lila buldun mu mantar? Yok değil mi? Hadi arayalım.
Ama aldık biraz.
Birazcık aldık. Hadi arayalım bakalım kızlar.
Evet, ben sanıyorum ki böyleden, böyle o plastik şeylerden yapabiliriz birazcık.
Küçük bir mantar çorbası çıkabilir.
Evet ama ben çok isterim ki daha çok olsun.
Hadi yürü ara bakalım kardeşinle beraber. Hadi yürüyün, mantar arayın.
Lila, hadi yaprak topla evde boyayalım. Hadi topla bakalım. Bravo. Hadi topla daha yaprak evde toplayalım. Çok güzel renkli renkli yapraklar değil mi?
Anne, buraya kadar olmazsa dolu mantar, o zaman gitmiyoruz eve.
Mantar. Yani bugün bugün bütün torbanı doldurmadan eve gitmeyecek miyiz?
Olması gerek dolu. Evet.
Ve şimdi arkadaşlar bir saattir veya bir, bir saat on beş dakikadır yürüyoruz. Göster bakalım ne kadar mantar topladık.
Pam pam pam.
Neyse yürümeye devam.
Hmm.
Hadi yürü bakalım.
Ama burada baba.
Kek mi yiyorsunuz kızlar? Güzel mi kek? Şimdi başka bir ormana geldik değil mi? Az önceki ormanda çok az bulduk mantar.
Evet, dile hiç al almamış yani.
Hadi yolu göster bakalım bize Ada. Ormanın girişindeyiz şimdi. Lila yolu göster. Nerede bakalım mantarlar? Hadi yürüyün gösterin.
Tutaj.
Orada var mı? Hadi bakalım.
Güzeller. Arkadaşlar bakın ne bulduk. Sığınak yapmışlar birisiler.
Evet, ormanda sığınak yapmışlar değil mi?
Evet.
Aynı şey Peppa domuzun şeyinde vardı. Böyle yapıyorlardı değil mi sığınak?
Evet.
Üstüne de yapraklar koyuyorlardı.
Hı hı.
Lila, ev mi yapmışlar? Sığınak mı yapmışlar kızım?
Anne.
Efendim anneciğim.
Um, biz bunun içine girebiliriz.
Kenarlarında çok şey var. Eğer canını acıtmadan girebilirsen gir. Kenarlarında küçük küçük çalılar var. Onlar vücuduna batabilir. Çünkü hep kırılmış oraları baksana. Hadi ilerleyin kızlar.
Sanıyorum ki e, e, şey yağmur.
Evet, yağmur da bozmuş olabilir değil mi? Yağmur yağıyordu iki gündür. Hadi yürüyün bakalım.
Hı hı.
Hadi mantar bulmaya.
Tamam.
Haydi Ada yürü, yolu göster bize kızım hadi.
Ama bilmiyorum ne yola.
Şu taraftan böyle gidebilirsin. Hadi yürü bakalım.
Hı hı.
Hadi Ada yürü, bize yolu göster.
Bak burası değil.
Tamam hadi yürüyün bakalım. Girmek istiyorsan gir. İstemiyorsan ilerle. Sadece kafana gözüne çok dikkat et. Girecek misiniz eve? Hadi bakalım. <laughs> Liliana girdi. <laughs> Lila senin evin mi var? Hadi Ada sen de gir bakalım eve. <laughs> Lila oradan çıkma, arka taraftan çık anneciğim. Orada çok fazla çalılar var.
<laughs>
Hadi çıkın kızlar. Haydi bakalım mantar aramaya. Ada yolu gösteriyor bize. Ve gezerken ne bulduk? Zehirli mantar, kırmızı zehirli mantar bulduk. Yenilecek mantar pek bulamadık. Çok az bulduk ama <laughs> zehirli çok bulduk.
Evet.
Gördün mü Liluş, zehirli? <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi hiç yoktu ve bulamadık.
Çok az mantar bulduk değil mi? Şimdi...
Ama en azından birazcık vardı.
Ve gezdik, orman havası aldık.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi?
Gidiyoruz evimize.
Hadi bay bay.
Evet ve, ve olursalar ki onlar gerçekten iyi em, şeyler, o zaman
Eğer topladığımız mantarlar yenilebilir mantarlarsa evde kontrol edeceğiz. O zaman ne yapacağız o mantarlarla?
yes.
Çorba. Hadi bakalım yürüyün eve.
Ja tutaj mam kasani listki.
Evet, Liliana da bir sürü yaprak topladı değil mi? Onları boyayacağız. Hadi yürüyelim kızlar eve.